Star Haber ekibi olarak hafta sonu Afrika kıtasının bir ucunda efendim Somali'de geçirdik. Aylardır Türkiye'den uzakta Hint Okyanusu kıyısında görev yapan Mehmetçiklerle bir araya geldik. Gururumuzu kabartan askerlerimizi görüntüledik. Göğsümüzü geren komutanlarımızla röportajlar gerçekleştirdik. Petrol ve doğalgaz arayan sismik araştırma gemimiz Oruç Reis'e koruma sağlayan filomuzun amiral gemisi T C G Gediz'de Türk denizciliğinin ve Türk donanmasının gücünü gösteren görüntüler kaydettik.
Burası Türk Savaş Gemisi. T C G Gediz.
Türk Savaş Gemisi T C G Gediz. Burası Oruç Reis Araştırma Gemisi. Verdiğiniz destekten dolayı teşekkür eder, hayırlı görevler dileriz.
Eller tetikte, gözler engin okyanusta. Tehlikelerin tam ortasında, sorumluluk her saniye omuzlarında. Türk donanmasının medarı iftiharı fırkateynlerimiz. Oruç Reis'in tarihi görevinde güvenlik onlara emanet. Türkiye'den binlerce kilometre uzakta, Afrika'nın bir ucunda, Hint Okyanusu'nun kıyısında Somali'deyiz. Mogadişu limanının hemen açığında, dünyanın belki de en kaotik deniz sularının bulunduğu bir noktada görev yapan Somali Görev Grubu ile birlikteyiz. Türkiye ile Somali arasında her geçen gün güçlenen ilişkiler kapsamında burada araştırma yapan Oruç Reis Sismik Araştırma Görevine refakat eden gururumuz, göz bebeğimiz T C G Gediz Fırkateyni'nin tam da köprü üstündeyiz efendim. Mehmetçiklerle birlikteyiz. Ailelerinden çok uzaklarda Türkiye için görev yapan askerlerimizleyiz.
Bu görevde olmaktan büyük bir gurur ve onur duyuyoruz. Çünkü ülkemizden binlerce mil uzakta, bu kadar uzak bir coğrafyada hem harekatı idame etmek hem onun lojistiğini idame etmek gerçekten profesyonel donanmalara işin açıkçası yapabileceği bir kabiliyet gerektiriyor. Ona da sahibiz Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı olarak.
Somali, Afrika'da terörün acı sancılarını çeyrek asırdan fazladır yaşayan ülkelerin başında geliyor. Yoksulluğun, iç savaşın hakim olduğu ülkeye yardım eli uzatan ülkelerden biri Türkiye.
And historic relationship with Turkey.
Tarihsel bağlamda ele alacak olursak Somali'nin Türkiye ile her zaman iyi ve tarihi bir ilişkisi olmuştur. Somali, iki bin on bir yılında yaşanan kuraklık ve iklim sorunları gibi zorlu bir süreçle karşı karşıya kaldı. O dönemde Batı ülkeleri Somali'deki felaketler karşısında sessiz kalırken Türkiye hükümeti ve dönemin başbakanı olan Cumhurbaşkanı Erdoğan ailesi ve kabine üyeleriyle birlikte dayanışma göstermek ve insani yardımda bulunmak için Somali'ye geldi.
Somali'ye yapılan askeri ve toplumsal yardımlar Temmuz ayında yapılan enerji anlaşmasıyla taçlandı.
Güvenilir bir ortak olarak Türklerin de kaynaklarımızdan faydalanmasını istedik. Çünkü iki bin on birde Somali'ye gelme riskini alanlar onlardı. Şimdi üç boyutlu sismik çalışma yapmak için risk alanlar da onlar. Öyleyse neden kaynaklarımızdan faydalanmasınlar ki? Onlar da kaynaklarımızdan faydalanmalı.
Somali'deki Türk Görev Kuvvet Komutanlığı tarafından yapılan çalışmaların güvenlik ortamına katkısı meyvelerini verdikçe bu modeli gören diğer Afrika ülkeleri de aynı işbirliği için talepte bulunuyor.
In a very detailed manner.
Oruç Reis petrolün varlığını Somali'de üç boyutlu teknolojiyle çok detaylı bir şekilde araştıracak ve bu durum Somali ekonomisi için de önemli bir yere sahip olacak. Dahası yenilenmemize ve başka sektörlere yatırım yapmamıza katkı sağlayacak.
İşte bu örnek güvenlik çalışmalarının son halkası Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi'ne refakat eden T C G Gediz ve T C G Gökova fırkateynleri oldu. Afrika haritasını gözünüzün önüne getirin. Kıtanın tam doğu ucunda Arap Yarımadası ve Aden Körfezi'nden başlayın. Aşağıya doğru Kenya sınır hattına kadar Somali'nin Hint Okyanusu kıyılarında Türk savaş gemilerinden oluşan Somali Deniz Görev Grubu koruma ve refakat görevi yapıyor. İşte hemen altımızda gördüğünüzde Hint Okyanusu'ndaki gurur abidemiz T C G Gediz fırkateynimiz. Peki ne yapıyor Gediz burada? Hidrokarbon arama çalışmaları yürüten sismik araştırma gemimiz Oruç Reis'e eşlik ediyor. Türk askeri Somali hükümetiyle varılan işbirliği kapsamında her türlü tehlikeye karşı bu sularda güvenliği sağlıyor.
Son dönemde Husilerden kaynaklı yoğun bir asimetrik tehdidin olduğu yerden geçtik görev grubumuzla beraber. Her türlü tedbirimizi alarak geçtik. Somali'nin doğu sahillerinde deniz haydutluğuyla beraber bir terör tehdidinin olduğu bir bölgeye girmiş oldu ki bulunduğumuz şu an Hint Okyanusu'nun olduğu coğrafyada yine bu tehditlere maruz kalınabilecek yerler.
T C G Gediz modern bir savaş gemisi. Boyu yüz otuz sekiz, eni ise on dört metre. Ağırlığı dört bin yüz ton efendim. Hava, su altı ve su üstü tehditlerine karşı da üç boyutlu savaş yeteneği var. Her türlü deniz şartında görev yapabilen fırkateyn aynı zamanda güdümlü mermi sistemlerine de sahip. Şu anda da olası bir hava tehdidine karşı hava savunma güdümlü mermisi launcher'e yükleniyor. Yüklenen merminin azami menzili ise yirmi beş deniz mili, yani yaklaşık kırk beş kilometre mesafedeki herhangi bir hedefi rahatlıkla vurabilmekte.
Gemimizin e, komuta kontrol sistemi Genesis, yerli ve milli imkanlarla geliştirilen bir sistemdir. Gemimiz bu komuta kontrol sistemiyle tüm silahlarını ve sensörlerini bütünleşik olarak e, kullanabilmekte. Bu şekilde, bu sayede de Su üstünden, deniz altından ve havadan gelebilecek olan tüm tehditlere aynı anda karşı koyabilecek, harbedebilecek yetenektedir.
Oruç Reis'e etkin bir çalışma alanı sunmak, onlara güvende olduklarını hissettirmek en önemli unsur. Şu anda geminin köprü üstündeyiz. Nedir köprü üstü? Yani T C G Gediz'in komuta edildiği, kumanda edildiği bölümdeyiz. Mehmetçik burada da yedi yirmi dört eller tetikte, göreve hazır. Aynı zamanda koruma ve refakat görevi üstlendiği Oruç Reis'le tüm bağlantı da buradan sağlanıyor.
Oruç Reis Araştırma Gemisi. Burası Türk Savaş Gemisi T C G Gediz. Somali Deniz Görev Grubu unsurları araştırma ve destek gemilerine her daim destek vermeye hazırdır. Burası Türk Savaş Gemisi T C G Gediz.
Türk Savaş Gemisi T C G Gediz. Burası Oruç Reis Araştırma Gemisi. Verdiğiniz destekten dolayı teşekkür eder, hayırlı görevler dileriz.
Asimetrik tehdit ihbarı kırmızı bir. Genel hazırlık durumu bir. Safkan hazırlık durumu bir. Personel savaş yerlerine. Personel savaş yerlerine. Tamam.
Köprü üstünde ikili vardiya düzenine uygun olacak şekilde yedi gün yirmi dört saat esasına istinaden vardiyalarımızı tutmaktayız, görevimize devam etmekteyiz.
Gemimizin radar, elektrooptik sistemler gibi imkanlarını kullanarak emniyetli bir şekilde seyretmesini sağlıyoruz. Aynı zamanda gemimizin diğer imkan kabiliyetlerini de kullanarak harbe hazır bir şekilde görevimizi icra ediyoruz.
Denizden gelebilecek olası saldırılara karşı sualtı taarruz timleri her an tetikte. T C G Gediz'de koruma noktasında aslında en büyük görevlerden biri hiç şüphesiz Deniz Kuvvetleri'nin göz bebeği S A T timlerine ve amfibi hücum timlerine düşüyor. Şu anda hemen mikrofonu S A T tim komutanına uzatmak istiyorum.
Sualtı taarruz timleri olarak vazifemiz icra edilen bu faaliyetin beka ve emniyetini sağlamaktır. Bu kapsamda bölgede bulunan askeri ve sivil gemilerdeki personel, botlarımız ve elektrooptik cihazlarla keşif gözetleme yaparak yirmi dört saat esasıyla her türlü tehdite karşı hazırlıklıyız.
Öyle ki gözler okyanustan bir an olsun ayrılmıyor. Gözcüler kilometrelerce uzağa yedi yirmi dört pür dikkat izliyor.
Olası bir durumda gelebilecek herhangi bir tehdide karşı gözcülük görevimi yerine getirmekteyim.
Dürbünlerle baktığınızda ne kadar mesafe görebiliyorsunuz?
on mil kadar, yani yirmi beş kilometre kadar.
Ve havadan destek. Oruç Reis'i koruyan iki fırkateynde konuşlu, iki de helikopter bulunuyor.
Su üstü keşfi, personel malzeme transferi, sıhhi tahliye gibi uçuş faaliyeti gerektiren tüm görevleri bütün büyük bir hassasiyet ve özveriyle icra ediyoruz. Mevcut imkan ve kabiliyetimizi koruyarak bölgede bulunan unsurlara her türlü hava desteğini vermeye hazırız.
Kolay değil aylarca denizin ortasında, evlerinden, ailelerinden kilometrelerce uzakta görev yapmak. Tam da bu sebeple Mehmetçik için tüm şartlar en iyi şekilde hazırlanıyor.
T C G Gediz'in mutfağına indik şimdi de. Mehmetçiklere her gün burada ahçıbaşımız sayesinde çok güzel yemekler çıkıyor. Bugün menüde neler var?
Bugün menüde ezogelin çorbası, etli rosto köfte, pirinç, iç pilavı, salata, sütlaç var.
T C G Gediz'de her şey düşünülmüş. Alt güverteye indiğimizde herhangi bir yaralanma veya acil olay olduğunda işte bu revirde müdahale edildiğini görüyoruz. Hemen içeriye girelim. Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir yaralanma söz konusu sanıyorum.
Evet, sporda darbeye bağlı ufak bir sıyrık ve dirsek ağrısı var hastamızın. Pansumanını yaptık. Şu anda da buz tedavisini uyguluyoruz.
T C G Gediz'de Mehmetçik iki vardiya olarak çalışıyor demiştik. İşte istirahat durumunda olanlar bu astsubay salonuna gelerek burada çeşitli faaliyetlerde bulunuyorlar. Ne yapıyorlar? Oyun konsoluyla oyunlar oynuyorlar, kitap okuyorlar, zaman zaman televizyon, maç seyrediyorlar. Merak ettim ne okuyorsunuz diye bakabilir miyim?
Tabii ki.
Kıbrıs Barış Harekatı okuyorsunuz. Nerelisiniz?
Aslen Sivaslıyım. Ankara'da yaşıyorum. Ailemizi bıraktık, Somali'deyiz.
Türk milletinin menfaatleri ve geleceği için çıktığımız bu görevde bir parçası olmaktan dolayı gurur duyuyoruz.